Şekilde PRS maddelerinin insan sindirim kanalında sindirime uğradıkları bölümler gösterilmiştir. Buna göre PRS harflerinin temsil ettiği besinlerle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Karbonhidrat, yağ ve proteinler nerede sindiriliyor? Hadi bakalım tekrar etmiş olalım. Şimdi P ağızda sindirimi başlamış. Bakın midede sindirimi yok ve ince bağırsakta sonlandığını görüyorum. Peki ağızda sindirimi başlayan neydi arkadaşlar? Karbonhidratların sindirimi ağızda başlıyordu. Tükürük sıvısında çünkü amilaz enzimi vardı ve bu amilaz enzimi etkinliğinde nişasta ve glikojenin parçalanması gerçekleşiyordu. Sindirimle başlanıyordu. Peki neden midede sindirimi gerçekleşmiyor? Çünkü mide sıvısı asidikti ve burada protein yani enzim daha doğrusu burada görev yapamayacaktır ve görev yapamayacağı için burada sindirim gerçekleşmeyecektir. Sonra geldik ince bağırsağa. İnce bağırsakta bu sefer pankreastan salgılanan amilaz enzimi etkinliğinde daha küçük moleküllere parçalanacaktır diyoruz. Yani sindirimi tamamlanacaktır. O zaman ben P'nin karbonhidrat olduğunu biliyorum ve eleme metodumu uyguluyorum. R'ye geldim. R'nin sindirimi midede başlamış ve ince bağırsakta tamamlanmış. Ben proteinlerin sindiriminin midede başlayıp ince bağırsakta tamamlandığını biliyorum. Midede neydi arkadaşlar? Burada da öncelikle pepsin enzimi varlığında parçalanma başlıyordu. Daha küçük parçalara ayrılıyordu. İnce bağırsakta ise amino asitlere kadar parçalanması gerçekleşiyordu birçok enzim etkinliğinde. O zaman ikincisi de ne oldu arkadaşlar? Protein oldu. Ve S'nin ise ince bağırsakta sindiriminin başlayıp tamamlandığını gözlüyorum. O zaman yağların da sindiriminin bu şekilde ince bağırsakta başlayıp tamamlandığını biliyorum. Yağlar ne olacaktır? Lipaz enzimi etkinliğinde yağ asitleri ve gliserollere kadar parçalanacaktır diyoruz. Yani cevabımız C şıkkı oldu.